Hoş geldiniz öncelikle atölyemize. Şimdi size e, Güneş Hititi'nden bahsedeceğim. Bu e, Hititlerin sembolü Avanos'un da simgesidir. Miladi e, bin altı yüz elli yılında yaklaşık üç bin beş yüz dört bin yıl önce Hititler içine şarap koyarlarmış bunu. E, şu yuvarlak halka ise güneş tanrısını simgelermiş. Burada göreceğiniz geyik motifleri ise fırtına tanrısının sembolü, barışın da simgesi olan bir hayvanmış. Şarabı koyduktan sonra bunu dağın zirvesine bırakırlar, güneşin doğuşunu beklerlermiş. Güneş ışınları sabah olup içinden geçerken içine konan şarap kutsanırmış. Kutsal şarabı da kutsal bakire bayanlar şöyle kollarına takar, omuzlarına alır, saygıyla eğilerek şarap sunarmış. Kime? Kral ve kraliçelere, güneş tanrısına sembolü halka, fırtına tanrısı sembolü geyik ve Kibele doğurganlık tanrıçası. O da şuradaki testimiz. Onu da şöyle göstereyim. Gagalı Hitit, şuradaki gagasından dolayı, Memeli Hitit iki parçasından dolayı bilinen yetmiş seksen yaşlarında ihtiyar çirkin bir şişman ninenin sembolü. Bu e, uzun zamandan beri doğurganlığı simgeleyen bir tanrıça heykeli olarak bulunuyor. En son bulunan tanrıça heykeli Eskişehir'de çok çok e, meşhur bir heykelmiş, çalınmış ama ülkemize iade edilmiş.
Evet.